Arabamız ya yağ eksiltiyor ya yağ yakıyor, bir şey var ama.
Meteora, Yunanistan'ın Kalambaka kasabası yakınlarındaki kayalık bölge. Bölgede çok sayıda Ortodoks kilisesi ve Athos Dağı'ndan sonra Yunanistan'daki en önemli manastırlar bulunmaktadır. Orijinalinde yirmi dört tane olan manastırlardan altı tanesi ayakta kalmış olup manastırlar bölgeye hakim olan devasa doğal sütunların üzerine inşa edilmiştir. Meteora, Pinios Nehri'nin ve Pindus Dağları'nın yakınında yer almaktadır. UNESCO bin dokuz yüz seksen sekizde bölgeyi Dünya Mirası ilan etmiştir. Adı havada asılı anlamına gelmektedir ve kökence meteor sözüyle bağlantılıdır. Bu eşsiz bölgede bazıları dört yüz metreden yüksek yüzden fazla kaya sütunu yer almaktadır. Bu sıra dışı yer şekillerini jeolojik olarak açıklamaksa kolay değildir. Çünkü Meteora'daki sütunlar peri bacaları ya da volkan bacaları gibi sert volkanik kayalardan değil, kum taşı ve konglomere gibi yumuşak malzemelerden meydana gelmiştir. Konglomera, milyonlarca yıl içerisinde nehirlerin bir gölün kenarındaki bir deltaya aktardığı taş, kum ve çamurun birikmesiyle meydana gelmiştir. Yaklaşık altmış milyon yıl içinde Paleojen dönemde bir takım sismik hareketler deniz yatağını yukarı iterek kalın bir kum taşı katmanı içerisinde yüksek bir plato ve çok sayıda yatay fay hattı oluşturmuştur. Daha sonra da bu devasa kaya sütunları su, rüzgar ve ısı erozyonu sonucunda söz konusu fayların üzerinde şekillenmiştir. Sıra dışı olansa bu konglomera oluşumlarının ve erozyonun çevresindeki dağların arasında sadece birkaç kilometre karelik görece kısıtlı bir alanda kalabilmesidir. Buna benzer kaya oluşumları ve erozyon olayları dünyanın birçok yerinde bölgesel olarak bulunmakla birlikte Meteora'yı özel yapan milyonlarca yıl içinde bir araya gelmiş bu tortul kayaçların tabakalaşmaya dair çok az emare barındırması ve yatay aşınmanın aşırı boyutlarına rağmen bölgesel kalabilmesidir.